Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> video çekeceğiz. Yeni arkadaşla tanıştım. Heyecanlıyım, heyecanlıyım.
Ulo günaydın oğlum.
Oo, günaydın oğlum. Günaydın baba, günaydın. Bugün araba satı...
Gel kahvaltı yapalım.
Ya, tamam.
Sucuklu yumurta yiyeceğiz.
Tamam baba, tamam, sen ne yapıyorsan yap da.
Oğlum.
Efendim.
Senin eskidi. Satar mısın?
Zaten tamam. Zaten bugün satacaktım ben onu.
Satmayı düşünüyorum.
Tamam baba, tamam.
Rica etsem satar mısın?
Tamam.
Çok yorgunum.
İstersen sen şurada şuraya bir yere falan uzan, şu salona uzan. Ben ben sana bir şeyler yaparım.
Satar mısın?
Satarım ya. Neyse bay bay.
Tamam, bir tamirciye götür.
Tamirhaneye götürürsün diye bağırdı bana, tamam. Bugün çalıştırıyoruz. Bismillah. Sağ ol baba, sağ ol, sağ ol.
Kolay gelsin.
Şöyle sağa sola bakalım. Allah. Şuralara bir bakalım. Of ya. Kaç yıllık arabam da gidiyor. Kaydediciyi şuraya alayım. Şöyle. Tamirci usta burada herhalde. Aha burada.
Hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Arabanın sorunlarını çö- çözecektik.
Ne yapacağız abim?
Arabanın sorunları var biraz. Ee, onları yapacağız. Arabayı zaten e, bugün satmayı düşünüyorum.
Anlıyorum.
Tamam. O zaman sen başla, ben gidiyorum.
İki saate yaparım.
Tamam. Gidelim. Arabaya iyi bak. Şöyle şuradan geçecek. Ara sıra kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Drift videosu gelir. Tandem gelemez. Çünkü benim hiç beyin, beyinli arkadaşım yok. Hep beyinsiz arkadaşım. Arkadaşlar benim burada dediğim, yani birisine ben drift aracı veriyorum ya, R V D'de kullanıyor. Var. Ona ben drift ayarda araba veriyorum, tamam mı?
Alo.
Alo efendim. Efendim usta. Anlam anlam. Tamam usta, hemen geliyorum.
Gelebilirsin, bitti.
Şunun üstünden geçelim hop. Tamam, arabalar da hiç gelmiyor maşallah.
Arabayı bıraktım, alırsın.
Tamam. Arkadaşlar çok gerçekçi değil. Ama ilk bir şuradan koşuyordu ya. Çok komikti. Şimdi usta arabayı nereye bıraktın? Oo, arabayı yıkamış. Güzel. Bir çalıştıralım. Oğlum hemen çalışıyor lan bu. Neyse. Ondan sonra bir pazara gidelim.
Şimdi pazara götür oğlum.
Tamam baba tamam. Pazara gideceğiz şimdi. Hmm. Şöyle biraz dışarıdan sürelim de. Hmm.
Adamlar gelmiş bak. Söveceğim ha, herkes geliyor ya. Çıkın arkadaşlar vallahi.
Ay çok güzel.
Sağ ol sağ ol.
Satıyor musun?
Evet satıyorum. Evet satıyorum satıyorum. Satıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Arabanız güzelmiş.
Sağ ol sağ ol. Sizin araba bu galiba. Sizin de bu.
Satacak mısınız?
Evet sat, satacağım satacağım. Arkadaşlar bu videonun editi çok kötü. Çok zor olacak. Seslendireceğim de.
Pekala.
Evet. Ben bir dakika babamı arayayım da kaç bin lira olduğunu bir sorayım. Dıt dıt. Alo efendim oğlum. Baba arabayı kaç bine satacaktık? on bin on bin. Tamam.
Anlaştık.
Tamam.
Kabul et.
Tamam kabul ediyorum. İki. İkinci gidiyor.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Ben de eve tamam. Herkes üstüme katılıyor. Söveceğim artık. Arkadaşım da hiç şey yapmamış ki. Şeysiz yapmış. Şifresiz yapmış. Gelen giden. Neyse. Oo. Allah!
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor.
Ambulans bak.
Ananı sikeyim.
Baba eve bırakacakmış. Bir dakika. Siren sesi de maşallah. Az önce doğru söyledim, ambulans geldi. Bu nasıl bir iş? İnternetinizin... Teşekkürler, teşekkürler de evin içine girmişsin maşallah.
Oğlum benim şey nerede lan? Giriş nerede? Giriş derken öyle giriş değil. Düzgün anlayın lan. Ha, bizim ev şurası. Şöyle. Mikrofon az önce değdiyse kusura bakmayın. Böyle oynuyorum ya. Babam camış gibi yatıyormuş şimdi. Hoş. Baba ben geldim. Hoş buldum, hoş buldum.
Oğlum hoş geldin.
Hoş buldum. Of saçlara bak.
Sattın mı arabayı?
Sattım, sattım.
Ne kadar?
On bin, on bin. On bin liraya sattım. İyi mi?
Oo iyi.
Ha, tamam.
Tamam.
Ee, yatalım o zaman.
Aferin paşama.
<laughs> Yatalım ya. Benim ben yatacağım, yatacağım. Of şöyle.
Hadi uyu.
Ay. Yattım. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.